Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle İslamiyet öncesindeki Türk devletlere bir giriş yapacağız. Geçen videomuzda Türk adının anlamından, Orta Asya kültür merkezlerinden ve Orta Asya'dan Türklerin göç etme sebeplerinden bahsetmiştik. Sebep ve sonuçlarına değinmiştik. Bugün de artık devletleri yavaş yavaş işlemeye başlayacağız. İslamiyet öncesinde kurulan Türk devletlerinden ilk olarak karşımıza çıkan İskit Sakalardır. İskit Sakalar dediğimiz zaman e, aslında baktığımızda Tuna Nehri'nden Orta Asya'ya kadar uzanan geniş bir coğrafyada yaşamışlardır. Geniş bir coğrafyaya egemen olmuşlardır. Zaman içerisinde ise Anadolu'ya yaptıkları göçler karşımıza çıkmaktadır. Bu doğrultuda Anadolu'ya yapılan ilk Türk akınlarının İskitler tarafından gerçekleştirildiğini biliyoruz. Aynı zamanda İskit Sakaların bilinen ilk hükümdarları Alp Ertunga'dır. Hatta İskit Sakalara ait olan destanın adı da Alp Ertunga destanıdır. İskit Sakalar'da arkadaşlar anaerkil bir aile yapılanması vardır. Ne demektir anaerkil? Yani kadınların toplumda daha ön plana çıktığı bir aile yapılanmasıdır. O sebepten dolayı da İskit Sakalar'da e, kadın hükümdarlar bulunmaktadır. İlk kadın hükümdarımızdan Tomris Hatun'dur. E, buradan da neyi anlıyoruz? Türk devletlerinde kadına ne kadar önem verildiğinin, kadının yönetimde etkin bir rol oynadığını görebiliyoruz. Yine İskit Sakalar ilk Türk boyudur. Bunu sakın karıştırmayın. Ee, geçen dersimizde de söylemiştik, geçen videomuzda. İlk Türk devletimiz Asya Hun Devleti'dir. İlk Türk boyumuz ise İskit Sakalar'dır. Yine arkadaşlar İskit Sakalar savaşçı bir toplumdur. Savaşçı bir toplum olduklarından dolayı da atı evcilleştirmişlerdir. Hatta atı evcilleştirmişler, üzengiyi kullanmışlar, at binim koşumları ve attan daha çok savaş alanlarında faydalanmışlardır. Şimdi üzengi ne demektir? Üzengi ata bindiğimiz zaman ayaklarımızı koyduğumuz yerdir. Yani üzengiyi kullanmalarının sebebi ise atın üzerinde daha rahat hareket edebilmektir. Çünkü savaşçı oldukları için at üzerinde yaptıkları manevralar her zaman için önemlidir. Düşmana karşı daha aktif ve daha savunma şekline bürünmeleri gerekmektedir. O sebepten dolayı da atı evcilleştirmişler ve üzengiyi kullanmışlardır. Hatta İskit Sakalar o kadar fazla savaşa önem verip o kadar fazla hani e, mücadele anlamında ilgilidir, ilgilidirler ki konuşamadım, affedersiniz. E, pantolon ceket uygulaması dahi kullanmışlardır. Çünkü atın üzerinde e, daha rahat hareket etme imkanı bulmak istemişlerdir. Kıyafetlerinin kendilerine engel olmasını istemişlerdir. O sebepten dolayı da e, pantolon ceket uygulamasını kullanmışlardır.
Şimdi İskit Sakalara Bozkır'ın kuyumcusu denilmektedir. Peki ama neden Bozkır'ın kuyumcusu olarak da adlandırılıyorlar? Çünkü arkadaşlar İskit Sakalar'da maden işlemeciliğinde çok başarılıdırlar. Maden işlemeciliğinde çok başarılı olduklarından dolayı da Bozkır'ın kuyumcusu şeklinde de isimlendirilmişlerdir. Yine İskit Sakalar e, Orta Asya bölgesinden Anadolu'ya, Anadolu'dan ise zaman içerisinde Avrupa'ya göç etmişlerdir. O sebepten dolayı da Avrupa'ya göç eden ilk Türk kavmi İskit Sakalar olarak karşımıza çıkmaktadır. Tabi İskit Sakalardan sonra bir diğer Türk devletimiz ise Asya Hun yani Büyük Hun Devleti'dir. Asya Hun Devleti'nin kurucusu Teoman'dır. En güçlü hükümdarı ise Metehan zamanında karşımıza çıkmaktadır. Şimdi arkadaşlar e, Teoman aslında oğlu Metehan'a askeri yapılanmayı anlatmıştır. Askeri yapılanma hakkında bilgiler vermiştir. Metehan da babasının e, bu bilgilendirmeleri doğrultusunda askeri düşünceyi sisteme geçirmiştir. Yani aktifleştirmiştir. O sebepten dolayı da onlu sistemi oluşturmuştur. Onlu sistemin oluşturulmasıyla beraber de yapılacak olan mücadelelerde daha düzenli bir askeri yapı oluşturmuş ve düzenli bir askeri birlik kurmuştur. Yine Metehan zamanında ve Teoman zamanında en çok Çinliler ile mücadele edilmiştir. Çinliler ile mücadele edilmesinin sebebi ise İpek yoludur. Yani tamamen ekonomik kaynaklı bir mücadeledir. Çinlilerle yapılan mücadelelerde Metehan Çinlileri yenilgiye uğratmıştır. Metehan Çinlileri yenilgiye uğrattıktan sonra ise Çin'i vergiye bağlamıştır. Peki ama neden Çin'i vergiye bağlıyor? Neden Çin topraklarına yerleşmiyorlar? Şimdi ilk Türk devletlerinde bir karar alınacağı zaman kurultay toplanılır. Kurultay toplandığı zaman alınan kararlar herkes kendi düşüncesini söyler fakat yine de son söz hükümdara aittir. Çin vergiye bağlanacağı zaman da bununla alakalı bir kurultay toplanmıştır. Metehan aslında Çin topraklarına yerleşmeyi e, öngörmüş ve oraya yerleşmek istediğini bildirmiştir. Fakat kurultayda bu karar çok fazla e, rağbet görmemiştir. Sebebi ise şu. Çinliler kalabalık bir nüfusa sahip oldukları için Türkler Çin topraklarına gittikleri zaman ister istemez asimile olacaklardır. Bu asimile olmayı engelleyebilmek adına ise Çin'e yerleşmek yerine Çin'i vergiye bağlanmasıyla alakalı bir karar alınmıştır. Tabii Metehan zamanında Çin'e karşı bir üstünlük sağlanılıyor. Çin vergiye bağlanıyor. İpek yolu e, Asya Hun yani Büyük Hun Devleti'nin egemenliğine geçiyor. Fakat zaman içerisinde Metehan'dan sonra e, hükümdarlar değiştikçe ne olacaktır? Çinlilerle kazanılan üstünlük kaybedilmeye başlanacaktır. Metehan'dan sonra ise başa Kiyok geçmiştir. Kiyok zamanında Çinli prensesler ile evlilikler başlıyor.
Çinli prensesler ile evliliklerin başlamasıyla beraber yavaş yavaş Çin'e karşı sağladığımız üstünlük kaybediliyor. Bu sefer ne olacaktır? Çinliler Asya Hun Devleti'ni vergiye bağlayacaklardır. Yani İpek Yolu hakimiyetini kaybedeceğiz. Kiyok'tan sonra ise artık ikili yönetimler başlayacaktır. Kiyok'tan sonra başa geçen hükümdarlar Hohanye ve Çiçi'dir. Her zaman için e, doğuda bulunan hükümdar asıl hükümdardır. Hohanye Asya Hun Devleti'nde doğuda bulunan hükümdardır. Çiçi ise batıda bulunur. Çiçi yardımcıdır. Yani Yapgu olarak da isimlendirilebilir. Tabi bu dönemlerde de Çinlilerle mücadeleler devam ediyor. E, Hohanye bu mücadelelerde artık Çin'e karşı e, dayanmakta zorlanıyor. O sebepten dolayı Hohanye Çin egemenliğine girmeyi kabul etmiştir. Fakat Çiçi biraz daha milliyetçi duygularla karşımıza çıkmaktadır. Çin'e karşı mücadele etmiştir ve kendi içerisinde Kuzey ve Güney Hunları olarak ikiye ayrılmıştır. Güney Hunları Çin egemenliğine girerken Kuzey Hunları ise kavimler göçünü başlatmış ve Avrupa'ya kadar gideceklerdir. Yani Asya Hun Devleti'nde de kavimler göçünü başlatan aslında kim olacaktır? Çiçi'nin önderliğinden ayrılan Kuzey Hunları tarafından kavimler göçü başlayacaktır. Evet, bu videomuzda size İskit ve Sakal, e, İskit Sakalar ve Asya Hun Devleti'nden bahsettik. Bir sonraki videomuzda da kavimler göçünden devam edeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.